Bir önceki videodan öğrendiklerimizin ışığında konunun radar açısından incelenmesi. Burada bir tane radar antenimiz var. Bu radar antenimizden gönderdiğimiz sinyaller var. Bunlar hedefe ulaşıyorlar ve hedeften yansıdıktan sonra tekrar radar antenine geri geliyorlar. Radar anteni ile hedef arasındaki mesafe, yani menzilimiz R ile ifade edilmiş, dalga boyumuz da lambda. Radar anteninden hedefe doğru giden ve geri dönen bir sinyalin faz kayma açısı nasıl hesaplanır? Bunun için öncelikle gidiş ve gelişte kat edilen yolun, yani menzilin iki katı bulunur. Buradaki menzilimiz R olduğuna göre onun iki katı 2R olmuş olur. Bu mesafe gönderilen işaretin dalga boyuna, yani lambdaya bölünür. Gönderilen işaret geri alınıncaya kadar havada oluşan periyot sayısı 2 çarpı R bölü lambdadır. Yani toplam uzunluğun şuradaki dalga boyuna oranıdır. Bulunan sonucun tam sayı kısmı atılır. Çünkü her bir tam sayı 2pi ya da 360 derecenin bir katıdır. Çünkü sadece küsurat kısmı bizim işimize yarayacaktır. Kalan küsuratı da bir periyodun ölçüsü olan 2pi radyanla ya da 360 dereceyle çarparız. Şimdi burada 2.8 GHz'lik sinyal yayan bir radar antenimiz var. Bunun da tam 1 kilometre ötesinde bir hedefimiz olmuş olsun. Şimdi bunu inceleyelim. Dalga boyumuz ışık hızı bölü frekanstı. Dalga boyunu lambda ile gösteriyoruz. Işık hızımız da c, frekansımız da f ile gösterdik. Işık hızımız saniyede 300 bin kilometre idi. Bunu metreye çevirince 300 milyon metre olmuş oldu. Frekansımız da 2.8 GHz, giga da milyar demek olduğu için 2 milyar 800 milyonu yazdık. Nihayetinde bunu oranladığımız zaman dalga boyumuzu 0,10 714 28 57 metre olarak bulmuş olduk. Burada virgülden sonra ne kadar çok sayı yazarsak bulduğumuz sonuç o kadar hassas olmuş olur. Buradaki R eşittir 1 kilometre olarak bize verilmiş. Bunu da metreye çevirirsek 1000 metre. Gidiş ve gelişi hesaplamak durumunda olduğumuz için 2R'den bunu 2000 metre olarak kat edilen toplam yolu bulmuş olduk. Havadaki periyot sayısı 2R bölü lambda idi. 2R'miz 2000'di. Lambdayı da metre cinsinden bulmaya özen gösteriyoruz. Çünkü bunların birimleri aynı olmalı. Oranladığımız zaman demek ki havada 18.666 tane neyimiz var? Bu şekilde tam bir periyodumuz var. 18.667. periyodun ise 0,660 bilmem nesi bu kadarı yayınlanmış demektir. Şimdi bize bu küsurat kısmı lazım olduğuna göre ne yaptık? 18.666'yı çıkardık ve geriye kalan küsurat kısmımız kalmış oldu.
Faz farkını da buradaki küsuratımız ile 360 dereceyi çarptık. 240,009 derece olarak bulduk ya da bunu 2pi ile çarpmak suretiyle 1,33338 pi radyan olarak bulmuş olduk. Her ikisi de birbirinin aynısı. Aldığımız sinyalde bunun dışında bir faz değeri görürsek faz kayması var demektir. Faz kayması varsa da hedefimiz hareketlidir, yani sabit değildir diyoruz. Şimdi Doppler frekans formülünün çıkartılmasına bakalım. Gönderilen ve alınan işaret arasındaki faz kayması, yani Doppler frekansını nasıl bulacağız? Gidiş ve gelişte kat edilen yolun iki katı, yani gidiş ve kat edişte kat edilen yol diyelim biz buna, iki katı demeyelim. Bunu gönderilen işaretin dalga boyuna bölüyoruz ve bunu bir çevrimin periyodu ile çarpıyoruz. Burada dikkat edilmesi gereken, buradaki işlemde tam sayı kısmını atacağız. Sadece küsurat kısmı kalmış olacak. Dediğim gibi burada gidiş ve gelişte kat edilen yol olacak. Buradaki iki katını silmeyi unutmuşum. Bir de burada dikkat etmemiz gereken, bir çevrimin periyodu da çemberin çevresi olarak düşünürsek 2pi ya da 360 derece olmuş olacak. Şimdi buradan biz faz kaymasını biz burada fi olarak adlandırdık. Fi eşittir gidiş ve gelişte kat edilen yol, yani menzilin iki katı olduğu için 2r dedik, bölü dalga boyumuz da lambda olmuş oldu. Biz de bunu ne yaptık? Şuradaki 2pi ya da 360 olduğu için biz bunu 2pi ile çarptık. Ne oldu şimdi? Buradan fi eşittir 2 ile 2'yi çarptık, 4 oldu. Pi'mizi de buraya getirdik. Lambdamız da zaten gönderdiğimiz işaretin dalga boyu, yani bunların üçü birlikte sabittir. Değişken olanımız burada R olduğu için onu da bu şekilde yazmış olduk. Şimdi her iki tarafın zamana göre türevini alırsak nasıl oldu? Fi'nin zamana göre türevi dfi bölü dt'dir. Şuradaki 4pi bölü lambda sabit bir sayı olduğu için bu aynen kaldı. R'nin de zamana göre türevi dr bölü dt olmuş oldu. Şimdi faz kayması aradaki mesafenin değişimine bağlıdır. Aradaki mesafe değişmiyorsa faz kayması olmaz. Şimdi uçağın radyal hızı uçakla radar arasındaki mesafenin, yani R'nin zamana göre değişimidir. Bizi ilgilendiren buradaki radyal hızdır. Burada hedef olarak uçağı kabul ettiğimizi düşünüyoruz. Uçağın hızı uçağın gerçek hızı değildir. Yani pilotun ibresine baktığında görmüş olduğu hız gerçek hızdır. Bizim buradaki kullandığımız hız radyal hızdır. Gerçek hızın uçakla radar istasyonu arasındaki çizgi üzerindeki iz düşümünü kullanacağız ki buna radyal hız diyoruz. Konuyla ilgili videoyu izlemenizi tavsiye ederiz. Linkini aşağıda vereceğim. Zaten bununla ilgili de örnek sorular çözmüş olacağız Allah izin verirse birazdan.
Şimdi radyal hızımız VR eşittir dr bölü dt. Söyledik ya zaten. Neydi radyal hızımız? Uçakla radar istasyonu arasındaki mesafenin zamana göre değişimiydi. Şimdi biz buradan dfi bölü dt eşittir. Şuradaki 4pi bölü lambdamızdan sonra dr bölü dt şeklinde bir çarpanımız vardı. Bu da VR'ye yani radyal hızımıza eşit olduğuna göre biz bunu yazmış olduk ve faz değişiminin formülünü çıkarmış olduk elhamdülillah. Devam edelim. Uçak havada durmadan hareket eder. Uçağın gerçek hızı sabit kalsa bile radyal hızı devamlı değişir. Bu nedenle faz farkı da devamlı değişir. Birim zamandaki değişimin tam bir periyoda oranını bulmamız gerekir. Yani buradaki faz değişiminin 360 dereceye ya da 2pi'ye oranını bulmamız gerekir. İşte o yüzden Doppler frekansında biz bunu FD olarak adlandırmış olalım. Buradaki dfi bölü dt'yi 2pi'ye bölüyoruz ya da 1 bölü 2pi ile çarpıyoruz. Aynı hesap olmuş oldu. Dfi bölü dt'nin formülünü şurada bulmuştuk. Onu da getirdik, yerine yazmış olduk. Buradaki pi ile buradaki pi sadeleşti. Buradaki 4 ile de 2 sadeleşti. Yukarıda sadece 2 kalmış oldu. Şuradaki VR'yi de buraya çarpı olarak getirirsek demek ki Doppler frekansımızın formülü 2 çarpı VR bölü lambda olmuş oldu. Şimdi buradaki dalga boyu ışık hızı bölü frekanstı, yani lambda eşittir C bölü F olduğu için buradaki lambda yerine C bölü F yazarsak şuradaki F'yi de yukarıya çarpım durumunda getirdiğimizde Doppler formülünün diğer bir ifadesini de bulmuş oluruz. Ancak ben kendim şahsen şu formülü kullanmayı tercih etmiyorum. Bunu kullanmayı tercih ediyorum. Frekansı ve ışık hızını bildiğimize göre lambdayı hesaplayıp sonra bu şekilde yerine koymak daha mantıklı. Şimdi örnek sorular çözerek konuyu kavramaya çalışalım. Şimdi burada bir uçak 2.9 GHz'de yayın yapan bir PSR radar istasyonuna doğru 100 knot'lık bir hızla uçmakta olduğuna göre uçağın Doppler frekansını hesaplayın demiş. Burada intihar dalışı yapıyor gibi olmuş oldu ama burada işlem yapacağımız için şeklimizi ancak bu şekilde çizebildim. Şimdi dalga boyumuz eşittir lambda olduğuna göre buradaki ışık hızımızı saniyede 300 bin kilometreydi. Bunu metreye çevirdik. 300 milyon metre. 2.9 GHz'de 2 milyar 900 bin hertz olduğuna göre bunu oranladık ve lambdamızı, dalga boyumuzu 0,10 uzattık. Şu şekilde metre cinsinden bulmuş olduk. Şimdi buradan bakalım bir knot neydi? Bir saatte 1852 metre hız yol alan bir şeyin hızı 1 knot olarak kabul ediliyordu. O halde 1852'yi bir saatteki saniye sayısı olan 3600'e böldüğümüz zaman 0,514 metre bölü saniyedir. Bir knot'ın değeri buradaki 4 devretmektedir. 4 4 4 şeklinde. Ancak bizim buradaki hızımız 100 knot olduğuna göre 100 ile şuradaki ifadeyi çarpınca demek ki buradaki uçağın hızı 51.4 metre bölü saniye imiş. Buradaki metre ve buradaki metre ikisi ne olmalı? Birimler aynı hale getirilmiş olmalı. O yüzden biz de onu yapmış olduk. Şimdi bu uçağın gerçek hızıdır.
Doppler frekansını hesaplarken radyal hız bileşenini bulmamız icap eder. Ancak buradaki uçak radar istasyonuna doğru uçmakta olduğu için radyal hızımız buradaki gerçek hızımıza eşittir. Dolayısıyla F Doppler frekansımız 2 çarpı VR bölü lambda ile bulunuyordu. 2 çarpı dedik. Buradaki radyal hız bileşenimiz 51.4'tü. Onu yerine yazdık. Lambdamızı da burada bulmuştuk. İşlemimizi yaptığımız zaman Doppler frekansımızı 995 Hz olarak bulmuş olduk. Şimdi buradaki uçak şuradaki radar istasyonuna gelmekte değil de bunun tam ters yönünde radar istasyonundan uzaklaşacak şekilde uçuyor olsaydı bu sefer bulduğumuz frekans eksi 995 Hz olurdu. Bunun neden eksi çıktığını da birazdan bahsedeceğiz. Şimdi bir başka uçak aynı radar istasyonunun tam ters yönünde 300 knot hızla uçmakta olduğuna göre bu uçağın Doppler frekansını bulalım. Yani uçak bu tarafa değil ters yöne doğru uçmakta ve bu sefer hızımız 300 knot. Şimdi bu sefer hızımız yalnız uzaklaşmakta olduğu için eksi 300 knot olarak aldık. Eksi 300 çarpı buradaki 1 knot'ı da 0,514 metre bölü saniyeydi. İşlemimizi yaptığımız zaman hızımızı eksi 154.3, tabii ki bu devrediyor, metre bölü saniye olarak bulmuş olduk. Ne oldu? Bu sefer Doppler frekansımız da eksi olmuş oldu. 2 çarpı VR bölü lambdadan hesapladık. Buradaki eksi şu eksinin başa gelmesi suretiyle oluşmuş oldu. 2 çarpı dedik. VR'mizi burada bulmuştuk. Lambdamız da zaten frekansımız aynı olduğuna göre şuradakinin aynısı yaptık ve Doppler frekansımızı eksi 2984 Hz olarak bulmuş olduk. Yine aynı uçağımız bu sefer radar istasyonuna doğru 300 knot hızla uçmuş olsaydı Doppler frekansımız 2984 Hz olmuş olurdu. Şimdi direkt radar istasyonuna ya da onun tersi hızla uçmayan ve bu şekilde uçmakta olan uçaklarda durum nasıl olacak, onlarla ilgili soru çözmeye çalışalım. Şimdi bir uçak, işte buradaki uçak havada 321 knot hızla uçmaktadır. 2,65 GHz'lik bir elektromanyetik dalga yayan bir radar istasyonunun uçağa gönderdiği elektromanyetik dalganın yönü ile uçağın uçuş yönü arasındaki açı gördüğümüz gibi 38 derece olduğuna göre Doppler frekansını bulmamız istenmiş. Şimdi bizim gerçek hızımız var 321 knot. Bizim radyal hızı bulmamız gerekir. Radyal hız da nedir? Gerçek hızın uçakla radar istasyonu arasındaki çizginin üzerindeki iz düşümüdür. Yani şurasıdır. Bunu da nasıl buluruz? Kosinüs 38 ile çarpmak suretiyle. Yani radyal hızımızı bunu VR ile gösterdik. 321 çarpı kosinüs 38, onun da değerini yazdıktan sonra şuradaki radyal hızımızı 252,948 knot olarak bulmuş olduk. Ancak bizim bunu ne yapmamız gerekiyor? 0,514 ile çarpmak suretiyle metre bölü saniyeye çevirdik biz bunu ki çünkü biz buradaki lambdayı metre cinsinden bulmuş olacağız.
Şimdi dalga boyumuz lambdamızda ne oldu? 300 milyon metre idi. Dalganın saniyedeki hızı 2,65 GHz olduğuna göre 2 milyar 650 milyona bunu böldük ve dalga boyumuzu şu şekilde metre cinsinden bulmuş olduk. O halde Doppler frekansımız 2 çarpı VR bölü lambda. 2'mizi yazdık. VR'miz de nedir burada? Bulmuştuk 130,128. Lambdamız da burada. İşlemimizi yapınca Doppler frekansımızı 2299 Hz olarak bulmuş olduk elhamdülillah. Devam edelim. Bu sefer uçağımız biraz daha ön tarafa geçmiş. Bu sefer 432 knotlık bir hızla uçuyor. 2,55 GHz'lik bir elektromanyetik dalga yayan bir radar istasyonunun uçağa gönderdiği elektromanyetik dalganın yönüyle uçağın uçuş yönü arasındaki açı 119 derece olduğuna göre Doppler frekansımızı bulalım. Burada 119 derece olmuş ama biz burada 61 derece yazmışız. Nereden bulduk onu? 180'den 119'u çıkardık ve 61 bulmuş olduk. Şimdiki radyal hız bileşenimiz de bizim burada. Bunu bulabilmemiz için 432'yi kosinüs 61 ile çarpmamız lazım diyoruz. İşlemimize bakıyoruz. Burada radyal hızımız da 432 çarpı kosinüs 119 demiş. Biz hani 61'i kullanacaktık. Şimdi burada şöyle bir durum var. Bizim kullanmış olduğumuz açı 119 olmalı. Neden? Çünkü bizim açımızın tanımında ne diyoruz biz? Radar istasyonundan gönderilen elektromanyetik dalganın yönü ile uçağın uçuş yönü arasındaki açı, bizim referans açımız burası 119. Şimdi dolayısıyla bizim kosinüs 119'u bulmamız lazım. O da şu şekilde oldu. İşlemimizi yaptığımız zaman bizim, çünkü buradaki radyal bileşen santraldan radar istasyonundan uzaklaşma yönünde olduğu için katsayısının negatif olması gerekiyor. O da bu şekilde sağlanmış oldu. Şimdi bunun nasıl olduğunu şuradaki birim çemberden hatırlamaya çalışalım. Şimdi burası bir birim çember, 30 derece için gösterilmiş. Şurası x ekseni, burası y ekseni. X ekseni üzerindeki bileşenler kosinüs bileşenleridir. Y ekseni üzerindeki bileşenler de sinüs bileşenidir. Buradaki 30'un buradaki x ekseni üzerindeki iz düşümü budur ve kosinüs 30 buna eşittir. Şu y ekseni üzerinde burası da sinüs 30'dur. Şuradaki açı kaç derecedir? 180'den 30 çıktığı için aslında bu da 30 derece değildir. 150 derecedir. Dolayısıyla buradaki 150 derecenin kosinüsü de neye eşittir? 30 derecenin kosinüsüne eşittir ancak onun ters işaretlisidir. İşte buradaki kosinüs 119 da nedir? Kosinüs 61'in ters işaretlisidir. Yani 0,48481 olan ifade 61 derecenin kosinüsüdür. Başına eksi koymak suretiyle 119'un kosinüsü haline getirmiş olduk.
Bizim buradaki knot'ı ne yapmamız gerekiyor? 0,514 ile çarpıp metre bölü saniye cinsine getirmemiz gerekiyor. Dalga boyumuzu da 300 milyon metreydi. Saniyedeki hızı 2,55 GHz olduğu için 2 milyar 550 milyona böldük ve lambdamızı, dalga boyumuzu bulmuş olduk. Sonra da Doppler frekansımızı da 2 çarpı VR bölü lambdadan bulduk. VR'miz burada negatif olarak bulunduğu için onu yazdık. Lambdamızı da yazdık. Nihayetinde işlemimizi yapınca buradan Doppler frekansımızı 1832 Hz olarak bulmuş olduk. Elhamdülillah.